Tekrardan merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. İletişim sorunu yaşayanlar, iletişimsizler için bugün bir açılım yapacağız. Daha çok o arkadaşlarım için. Yine berabersinizdir, küssünüzdür, iletişim kuramıyorsunuzdur. O şekilde de alabilirsiniz. Yine iletişimsiz olduğunuz ya da iletişim sorunları yaşadığınız kişi geri döner mi? İletişim kurar mısınız? Ne olur? Bunu hep beraber anlamaya çalışacağız. Hızlı bir şekilde, evet, uyumlanabiliyorsanız, abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Yine yorumlarınızı, görüşlerinizi, beğenilerinizi iletebilirsiniz. Beğeni yapabilirsiniz. Yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz sizler de. Evet. Önce bu iletişimsiz olduğunuz kişi bütünsel mi yorumlayalım? Şu an ne durumda, sizden bağımsız, nelerle meşgul? Enerjisine bir bakalım. Bir narsist gördüm orada, kayboldu hemen. <laughs> Takip. <laughs> Sizi gizli gizli takip ediyor. Biraz sinsilik çalıştırıyor. Miftah. Birilerini takip ediyor. Aslında özünde yalnız. Size nasıl kendini yansıtıyorsa yansıtsın. Yıldız. Raz. Evet. Gizli saklı durumları olan birisi bu kişi. Şöyle, evet. Merkezinde yalnız, kendi özünde açgözlü birisinden bahsedebiliriz. Yani yalnız, aslında yalnızlığını farklı şekilde kamufle etmeye çalışıyor. Böyle kendi şu an işte fiziğine, fiziksel değişim, işte görseliyle, kıyafet tarzı ile ilgili değişiklikler yapıyor olabilir. Kendini ulaşılmaz gösteriyor olabilir. Yani herkes benim peşimde gibisinden bir tarza sahip olabilir. Aslında gerçek anlamda yalnız birisi, yardıma ihtiyacı olan birisi. Gizli gizli takip, sosyal medyadan birilerini takip ediyor. Üst seviye bir ilişki düşündüğü birisi var. Yani bu sizsiniz muhtemelen ama böyle kendini ortaya atmıyor. Gizli gizli takip ediyor. Ya da bir iş kovalıyor da olabilir. Yani maddi bir durum da olabilir. Uzaklık, mesafe, yol, bir yola gitmek, yolculuk. Yani şu an uzak mesafe ilişkisi yaşayan arkadaşlarım beni izliyor olabilir. Gizli saklı durumlar var. Bunları düşünüyor. Yani bundan dolayı belki de ya da uzakta olduğu kişiyi gizli gizli takip ediyor ya, neler saklıyor, neler oldu hayatında. Aslında merak durumu da var. Sizi muhtemelen merak ediyor. Fakat özünde yalnız birisinden bahsedebiliriz. Şimdi asıl meselemiz bu kişiden bu sessizlik bozulur mu? Geri döner mi bu kişi?
Biraz karakteri çok hoş gelmedi bana. Cimri enerjileri var. Açgözlü ve cimri. Kılıç dokuzlusu. Değnek şövalyesi. Bütünsel okuyacağım. Kupa sekizlisi. Kılıç kralı. Tılsım beşlisi. Bu kişi maddi sorunlar da yaşıyor olabilir arkadaşlar. Sakladığı durumlardan bir tanesi olabilir. Göründüğü gibi kendi böyle bakın iş kovalama, iş konuları, para konuları önemli bu kişi için. Size bunu yansıtmıyor olabilir, gizlemiş olabilir. Düşündüğünüzden çok daha zor maddi koşullara sahip sanki bu kişi iş bağlantısı peşinde gibi. Ertelemek. Yani bu kişinin eylemleri anlık, kıyım, vazgeçmek, kıskançlık. Arkadaşlar bu kişiyi gerçekten istediğinize emin misiniz? Nedamet, yavaşlama. Bu sorunlu birisi. Söyleyeyim şimdiden. Sıkıntılı birisi. Yani böyle şey insanlar vardır ya. Sürekli bir şeylere bahane bulan, böyle iki tane geldi. Bak beni yalanlıyor burada. Hayır diyor, ben öyle değilim diyor. Ben ciddi düşünüyorum diyor. Bilmiyorum beni ikna edebilir mi? <laughs> Cesurum diyor burada, korku enerjisi. <laughs> Ay çok fena. Kapı. Hayır diyor, ben bir kapı bulmaya çalışıyorum. Bir yol bulmaya çalışıyorum diyor. Ben diyor öyle vazgeçmedim diyor. Bakar mısınız nasıl cevaplar veriyor? Çok fena. Evet. Ben ona çok çekiliyorum diyor. O çok güzel. Veya yakışıklı. Bu eril enerji çıktı. Eril arkadaşlarım, yani erkek olan arkadaşlarım dişil enerji. Zaten ikisi de çıktı. Bakar mısınız? <laughs> Şunu göstereyim. Şöyle. Eril dişil. Şöyle gösterelim. Evet. Ben senin dişilinim ya da ben senin erilinim diyor bu kişi. Güneş sonradan sonraya açılmaya başladı. Biraz bu kişiyi gaza mı getirmek gerekiyor arkadaşlar? Hadi sen yapabilirsin. Biraz çocuksu bir yapısı mı var? Kale ya da kule.
Ayrılık var merkezde. Cazibe. Nişanlanmak. <laughs> Kimya, çekim çok var. Size çekim var. Çok fazla çekiliyor. Rumi'ye en son tabii ki sonuç soracağız. Şimdi bu kişi geri döner mi? İletişim olur mu? Şimdi arkadaşlar burada sizi evet cazibe uzaktan uzağa takip ediyor. Ama erteleyen bir yapısı var. Kılıç dokuzlusu. İkizler enerjisi geldi. İkizler enerjisi biraz şeydir arkadaşlar. Gelgit enerjileri çok vardır. Anlık tepkileri çok vardır. Erteleme. Evet sana çok çekiliyorum. Seni çok istiyorum. Yuva kurmak istiyorum. Ama şu an karşı karşıya yüz yüze gelmeyi erteleyen birisi var arkadaşlar. Biraz daha düşüneyim. Biraz daha böyle vicdan yaptığım konular var. Üzüldüğüm konular var. Ve biraz evet ya yuva konuları var. Kendi yuvası varsa sizinle yuva kurmak size çok çekiliyor. Sen benim dişilimsin ya da erilimsin. Şu an zaten birbirimizi anlıyoruz diyor bu kişi. Kalpten kalbe sohbet ediyoruz. Kalpten kalbe sohbet ediyorsun da değil mi? Onu nereden bilecek karşı taraf? Ama diyor dur biraz daha düşüneyim diyor. Biraz daha bir düşünmem gerekir diyor. Böyle diyor emin olmam gerekir. Vicdan yaptığım konular var diyor. Şimdilik bir uzaktan takip edeyim seni. Burası yakın geçmiş veya şu an. Sevginizi ifade edin. Güneş. Evet seninle büyüyüp çoğalmak istiyorum. Anlık çok yükseliyor size. Zaten gelirse, iletişim kurarsa anlık böyle işte resminizden etkilenebilir. Birebir görebiliyorsa böyle sizin cazibenizden çok etkilenebilir. Evet diyor ben seninle büyüyüp çoğalmak istiyorum. Seninle aile olmak istiyorum. Aydınlansın. Bazı şeyleri konuşmak istiyorum. Bu aşkını söylememiş olabilir, sevgisini söylememiş olabilir. Ama dediğim gibi sakladığı konulardan bir tanesi biraz maddi sorunları var bu kişinin. Sizin düşündüğünüzden çok daha fazla maddi sorunları var sanki. Biraz da özgüven sorunu var. Böyle fiziksel anlamda değişiklik falan yapıyor. Hani size kendini beğendirmek için belki de. Burada değnek şövalyesi geldi. Yani değnek şövalyesi böyle ateş enerjisinde. Yine ateş enerjisi geldi. Yay burcundan bahsedebiliriz. Güvenli limanımdayım şu an diyor. Fakat sen de benim güvenli limanımsın. Şurası çok pozitif verdi. Umut var yani. Bir anda yükselip adım atabilirim sana diyor. Sen benim güneşimsin. Evet sevgimi ifade etmem lazım. Biliyorum uzak mesafede olanlar var. Zaten yalnızım. Seninle üst seviye bir ilişki istiyorum. Büyüyüp çoğalmak istiyorum. Dedi ya sen benim dişilim ya da erilimsin. Ama diyor sen ayrıldın diyor. Sen bitirdin sanki diyor. Bakın dişil enerji vazgeçmiş sanki. Benimle ilgili diyor. Bak emek harcadık diyor. Sen bu emekleri harcadın. Harcadık. Biz emek harcadık, sen de emekleri harcadın diyor. Sen vazgeçtin sanki. Dişil olan tarafa kimse. Kendimi ortaya koymak istiyorum. Belirsizlik var. Evet aile olmak, aile kurmak, aileyle ilgili bir ayrılık da olmuş olabilir. Tekrar yani seninle aile kurmak, köklenmek istiyorum. Kendimi ortaya koymak istiyorum. Fakat Beni yalnız bıraktın, yani sen ayrıldın diyor bu kişi. Şu an belirsiz enerjilerdeyim. Emek ya da emek harcadığım bir yer var. O alandan da o alanda bırakmak istemiyorum. Belki de maddi işte sorunlar yüzünden yaşandı bu durum. Cazibe, farklılıklarımız var dedi arkadaşlar. Sana çok çekilsem de işte din farkı, yaş farkı, ailesel farklılıklar, mesafe olabilir. Ama çok istiyorum seni. Yıldız kartını iki kez verdi. Şansımız var. Sen benim gözümde bir yıldızsın. Bir kıskançlık durumu. Sizin aranızda bir kıskançlıktan dolayı bir sorun yaşanmış olabilir. Soğuk enerjilerdeyim. Bazen şunu da yapabiliyor. Özellikle erilse karşı taraf. Eril arkadaşlar, dişil arkadaşlarım alsınlar. Yani böyle çok kıskanıyordur sizi. Fakat bunu ters enerjilerle size soğuk yaparak bunu tribine atıyordur. Anlatabildim mi? Burada bir kılıç kralı geldi. Yine kova enerjisi var. Kıskançlık çalıştırıyor size. Veya bir kıskançlık yüzünden bitti. Fakat şansımız olsa da farklılıklarımız da çok fazla diyor. Aramızda farklılıklar da çok fazla dediği bir durumda. Nişanlanmak, ya sizinle bir köprü, cesarete gelmek istiyor. Korkak birisi, açgözlü birisi, utanç duyduğu bir takım durumlar var. Ya en çok sakladığı, gizlediği, yokluğunuzu çok da çekiyor olsa da maddi sorunları çok fazla var. Ailesel belki sorunları çok fazla var. Böyle sizin yokluğunuza çok çekiyor ve kesinlikle sizin arasında köprü kurmak istiyor. Cesarete gelip bakın istiyor. Sizinle bağlarını güçlendirmek, şu yavaş geçen süreye bir çözüm bulmak istiyor bu kişi. Güce gelmesi gerekir. Rumi'ye soralım ne yapar bu kişi? Bu açılımı çok böyle yaymayacağım arkadaşlar. Böyle özet halinde. Rumi'ye soralım. Bu kişiyle ne olur? 3 kart. İletişim kurar mı bu kişi? Ve size bir dedim, iki tane geldi tavsiye. Ne olur? Değneklerin dokuzlusu. Biraz zor bir ilişki arkadaşlar. Yani bu hayal ötesi bir şey diyor. İki taraflı da yani mucize gibi bir şey dedi. Savaşılması gereken bir durum dedi. İki taraflı mücadele verilmesi gereken bir ilişki tipi. Dişil olan tarafa kalmış. Dişil olan taraf yönlendirecek dedi. Dişil olan taraf kimse, sizseniz siz, değilse karşı taraf bu ilişkiyi yönlendirecek. Fakat zor bir ilişki, büyük büyük savaşların verilmesi gereken bir ilişki tipi. İletişim kurar mı bu kişi dedik. İletişim, evet, yokluk enerjisini verdi. Biraz bu kişi neden böyle? Değneklerin süvarisi anlık, evet. Bu kişi çok fazla özlem, çok fazla değneklerin dokuzlusu. Dileği, isteği sizsiniz. Yoğun özlem duygusu içinde anlık adımlar atabilir. Fakat bu kişinin tekrar söyleyeyim maddi sorunları sizin bilmediğiniz ölçüde ailevi maddi sorunları olabilir. Yokluk içinde, boşluk içinde anlık adımlar atabilir. Dileği, isteği sizsiniz.
Size tavsiye bu kişiyle ilgili kılıçların sekizlisi ve değneklerin üçlüsü. Aşk seçilmişler için gemidir. Şimdi bekleme modu verdi size. O gemi gelinceye kadar bekleyin dedi. Fakat bir bakış açısı sorunu var bu kişiyle ilgili. Sanki hareket edemiyorsunuz. Başkası gelsin sizi kurtarsın istiyorsunuz. Siz bakış açınızı sizin değiştirmeniz gerekiyor. Evet, maddi böyle şey mi? Statü farkı mı var? Yani maddi olarak farklılık mı var? Bazı vardır ya, işte şu maddi koşula sahip olması lazım düşüneceğim kişi. Şu statüde olması lazım, bu eğitimde olması lazım. Böyle bir farklılık var. Bu özellikle somut konularla ilgili, maddi konularla ilgili bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Bekleme aşamasında kalın dedi ve bakın bir de çok mu egolusunuz acaba? Yani egolarınızın, saplantılarınızın kaynağı kendi egonuzdur diyor. Biraz bu kişiyi neden istediğinizi sorgulayın. Aldık, kabul ettik. Hayırlısı olsun. Görüşürüz.